Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mişkatül Mesabih'in secde etmek ve fazileti bölümüne geldik ki İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Umirtu en escude ala seb'ati a'zumin alel cebheti ve aşara biyedeyhi ala enfihi vel yedeyni vel rukbeteyni ve atrafil kademeyni ve la nekif, nekifte thiyâbe ve şa'ra. Efendimiz Aleyhisselam ben yedi kemik üzerine secde etmekle emrolundum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Alnım üzerine, yani yüzüm üzerine ve Efendimiz Aleyhisselam burnunu da göstermiş, yani burnu da dahil etmiş bunun içerisine. İki elini, avuçları yani ve iki dizini ve bir de ayaklarını, ayakları üzerine secde etmekle emrolundum. Elbiseyi ve saçları da toplamamak bana emrolundu. Yani kişi secdeye giderken, secdeden kalkarken ne yapmayacak? Elbisesini toparlamayacak ya da saçını da ne yapmayacak? Bağlamayacak. Efendimiz Aleyhisselam o şekilde emrediyorlar. Bu erkekler için tabi, kadınlar için hüküm ayrı. Bu hadisimizi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Demek ki secde yerlerini bir daha tekrar edelim. Yüz, burunla beraber, eller, iki elimiz secde edecek. Dizlerimiz, bir de iki ayağımız da ne olacak? Ayakların uçları secde edecek. Yani ayakların uçları değecek. Dizimiz nasıl değiyorsa ayaklar da uçları, mesela bazı kardeşlerimize bakıyorum ben, ayaklarını şu şekilde dikeceklerine ne yapıyorlar? Böyle ayaklarını yan yatırıyorlar. O şekilde doğru değil. Doğru olan nedir? İki ayağın da dikilmesidir. Ha, o, evet, ayağının şu şekilde dikilmesi yani. Şu şekilde secdeye gittiği zaman iki ayaklarının ne yapılması?
Yani secdeye gittiğinde.
Dikilmesidir. Ha, oturduğu zaman zaten mezheplerde hükümler farklı. Fakat Hanefi mezhebi ne diyor? Erkekler için sağ ayağını dikecek, sol ayağını da yatıracak. Onu da o şekilde yapacak. Bazı kardeşlerimiz yine onda da hata ediyorlar. Ne yapıyorlar? Sağ ayağını dikeceğine onu da bakıyorsun bir şekilde yatırıyor. Bu yanlış. Bazen solu yatırıyor zaten, sağı da bir şekilde yatırıyor. Bu yanlış. Doğru olan Efendimiz Aleyhisselam bize öğretti. Sağ ayağı dikilecek, sol ayağı da yatıracak, onun üzerine oturacak.
Hazreti Enes'ten gelen bir rivayet, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdular: İ'tedilu fis-sucudi ve la yebsut ahadukum zira'ayhi inbisatel kelbi muttefakun aleyh. Secdede mu'tedil olun. Nasıl olacağını Efendimiz Aleyhisselam bize anlatıyor. Hiçbiriniz kollarını secde esnasında köpeğin kolunu yayması gibi yaymasın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani şu dirsekler yere değmeyecek. Yani elimiz yerde olacak ama bizim el dışında dirseklerimiz falan yerde olmayacak. Dirsekler yukarıda duracak. Ve başka bir hadis gelecek. Onda da Efendimiz Aleyhisselam'ın secde ederken kollarını yanlarından uzaklaştırdı. Eğer kişi cemaatle kılmıyorsa, yani tek başına sünnetleri mesela tek başımıza kılıyoruz. O zaman ne yapmalı? Kişi kollarını yanlarından ayırmalı. Ama cemaatle kılıyorsa yanındaki Müslüman kardeşine zarar vermeyecek. Ona zarar vermeyecek. Ama kollarını yine yere değdirmeyecek. Ne yapacak? İçine çekecek. İç tarafına çekecek ve bu şekilde yanındaki Müslüman kardeşini de rahatsız etmeyecek. Bera bin Azib'den gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular: İzâ secedte fed'a keffeyke varfa' mirfekayk. Secde yapacağın zaman ellerini yerine, yere koy, dirseklerini de kaldır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Meymune'nin rivayeti, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdular: Kâne izâ secede câfe beyne yedeyhi hatta lev enne behmeten aradet en temurra tahta yedeyhi merrat. Meymune annemiz anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerinden. Efendimiz Aleyhisselam secde ettiği zaman diyor, ellerini yanlarından uzaklaştırırdı. Hatta bir kuzu altından geçmek istese Efendimiz Aleyhisselam secde halinde geçebilirdi diyor. Bir kuzu altından geçmek istese geçebilirdi. E şimdi bazı Müslüman kardeşlerimiz öyle bir secdeye kapanıyor ki mümkün değil, yani fare bile geçmez. Yani şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın kuzu diyor geçmek istese geçebilirdi diyor. Meymune radıyallahu anha. Bu hadisi bu lafzıyla Ebu Davud rivayet ediyor. İmam Müslim'in manasıyla bir rivayeti var. Kalet kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem secede lev şâet behmetun en temurra beyne yedeyhi lemerrat. Efendimiz Aleyhisselam secde ettiği zaman kuzu kollarının altına geçmek istese geçebilirdi ibaresi geçmiştir ki bu rivayetimizi İmam Müslim aktarıyor bize.
Abdullah bin Malik bin Buhayne'den gelen bir rivayette bunu da söyleyip bir, bir sonraki hadisle bitirelim. Nebi Aleyhisselam diyor, enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ sallâ ferrace beyne yedeyhi hatta yebduve beyâdu ibteyhi. Aleyhisselam namaz kılarken koltuk altlarının beyazı görünecek derecede kollarını açardı diyor. Secde esnasında o kadar Efendimiz Aleyhisselam kollarını kendisinin yanlarından uzaklaştırıyordu. Son bir hadisle bitirelim. Ebu Hureyre aktarıyor bize. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekûlu fî sucudihi Allahümme gfir li zenbi kullehu dikkahu ve cillehu ve evvelehu ve ahirehu ve alaniyetehu ve sirrahu. Ravahu Müslim. Efendimiz Aleyhisselam secdede Allah'ım bütün günahlarımı bağışla, küçüğünü büyüğünü, başındakini sonundakini ve açık olanı gizli olanın hepsini bağışla şeklinde Efendimiz Aleyhisselam dua etmiştir. Secdede dua etmekle alakalı Peygamberimiz Aleyhisselam'dan gelen çok rivayet var. Kişinin Allah'a en yakın olduğu yer secde anıdır, secde yeridir. Onun için orada secdeyi çoğalsın şeklinde Efendimiz Aleyhisselam'da buna yakın ifadeler var. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.